Arkadaşlar burası bir hafta yakın önce geldiğimiz sudaki bir biber seramız. Şu görmüş olduğunuz bitkilere Euro aktive ve Euro protein uygulanmadı. üç dönümlük bir alan varsa uygulanmayan alan. Burasının boyu bu tarafın boyundan bir farklıydı. Bu ise Euro ve protein uygulanan kısım ve görüldüğü üzere hemen hemen her bir çiçek var ve meyve tutma aşamasında gördüğünüz gibi hemen hemen her bitkide var. Her bitkide var ya. Görüyorsunuz, her bitkide var. Ama diğer tarafta bu kadar çiçek yok. Bu boy öbür taraf oturdu. Bu taraf büyümesini, gelişmesini devam ettirdi. Arkadaşlar, protein bitkilerin hücre kısmını oluşturur. Toprakta alınamayan element alınımını sağlar. Euro keza yap işlem organik asit olduğu için topraktaki ağır metallerin tamamını çözer ve bitkinin alabileceği hale getirir. Bitkinin rahat nefes almasını sağlar, rahat kök atmasını, hastalıkla rahat mücadele etmesini sağlar. Yani sizin vermiş olduğunuz gübrelerin tamamına yakını kullanmış olur. Euro aktif kullanan çiftçiler mutlaka kullanma dozunu, gübre kullanma dozunu mutlaka değiştirirler. Yarı yarıya düşürsünler lütfen. Kolay gelsin. Bir başka videoda görüşmek üzere.